Derdi bu memleketin topraklarını ıslah etmek olan Solomcan Organik'ten STENON Toprak Analiz Cihazı. Kendi toprak analizinizi kendiniz yapın. Kolay kullanım, anında sonuç ve raporlama imkanı. STENON Toprak Analiz Cihazı ile kendi topraklarınızın ihtiyaçlarını yakından belirleme imkanı.
Merhabalar, Ahmet Nedanlı ben, Solomcan Organik Gübre Yönetim Kurulu Başkanıyım. STENON firmasının Türkiye distribütörü olduk. Cihazın en önemli özelliği zaten bize toprağın yapısı ve makro besin elementleri konusunda işte eksiklik, fazlalık ya da yeterli değil, bu konuda bilgi almamızı sağlıyor.
STENON Toprak Analiz Cihazı şimdi Solomcan Organik'le tüm Türkiye'nin hizmetinde. Solomcan Organik, toprağa can verir.